Kim o?
Alo.
İstanbul'a dönüyormuşsunuz öyle mi?
Evet, yoldayız.
Duruşmadan sonra hemen ödenecekti paranın tamamı. Ne oldu?
Tamam, merak etme, ödenecek.
Apar topar uzaklaştırdınız beni oradan. Sonra da siz yola çıktınız. Siz kaytarıyorsunuz.
Araba kullanıyorum. Sonra konuşalım mı?
Konuşacak bir şey yok Münir Bey. Buraya kadar geldim, istediğinizi söyledim mahkemede. Ama eğer bir yamuk yaparsanız pişman ederim sizi.
Ama senin gibi şeker bir kıza hiç yakışmıyor böyle konuşmalar. Ha?
Bak, param ödenmeden buradan hiçbir yere ayrılmayacağım, tamam mı?
Tamam, ayarlayacağım. Sen haber bekle benden.
Haber değil, paramı istiyorum ben. Yarın sabaha kadar beklerim. Eğer gelmezse soluğu savcılıkta alırım ona göre.
Tamam, yarın halledeceğim, merak etme.
Ha, bir şey daha. Bu herif de beklemesin artık kapımda.
O seni korumak için orada aptal.
Ya istemiyorum, beklemesin. Ben sizin esiriniz değilim.
Öf, tamam, sen versene şunu bana.
Baksana, Münir Bey'in.
Efendim Münir Bey.
Yaşar. Bu para para diye tutturdu. Sabaha kadar da süre verdi, seni de başında istemiyor. Şimdi sen onu serbest bırak, biraz oyalansın. Sabah da bir numarayla bana getir, tamam mı? Savcılığa falan giderse hesabını senden sorarım.
Tamam.
Tamam, hadi İstanbul'da görüşürüz. Dikkat et.
Görüşürüz Münir Bey. Seni serbest bırakmamı istiyor.
İyi bırak o zaman.
Canıma minnet. Ben de çıkar gezerim biraz. Ya baksana. Gerçekten bizim yaşaranlar mı yapmış o işi? Hem sen de biliyorsun ki şahitlik yaptın.
Hadi canım, hadi sen gezmene bak.
Tamam. Bir şeye ihtiyacın olursa alo de.
Ildır buraya çok mu uzak?
Yo. Niye sordun?
Mustafa'nın evini biliyor musun orada?
Biliyorum ama sana söyleyecek değilim. Sakın yanlış bir şey yapma Asu. Bak, sana bir abi tavsiyesi. Ortalıklarda fazla dolaşma sakın. Başına bir iş gelmesin.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Uyarıyorum sadece. Otur odanda güzel güzel dinlen. Sabah da paranı alıp gideceksin. Bu arada başın derde girmesin.
Bir gün fırsat olursa götürürüm seni bizim oralara.
Evet gidelim mutlaka. E, bahara gidelim ha?
Bu sene olmaz. Ama bir gün gideriz. Başka bir yerde o renk denizi görmemişsindir. Sokaklar gece gündüz çiçek kokar.
Heveslendiriyorsun sonra da kıvırıyorsun.
Hayır, götüreceğim söz.
E, Ildır'a gitmek istiyorum ben, yakınmış.
Evet.
Sahilde güzel yerler varmış, arkadaşım anlatırdı. Gelmişken bir balık yiyeyim diyorum. E, çardak gibi bir yer varmış, çok meşhur.
Bilemiyorum, sorarsınız. Zaten küçük bir yerdir.
Peki, teşekkür ederim. Bir dolaşayım bakalım.
Bizim koyda çok fazla ev yok. Yeni ev hiç yok zaten. Sit alanı. Köy meydanından aşağı doğru indiğinde yolu kesen ev bizimki. Aşağısı tarla. Tepede böyle.
Manzarası var mı?
Olmaz mı? Çok güzel manzarası var. Ama eski. Yeni evler gibi düşünme. Ihlamur kokar. Şakayık kokar.
Emin, ben bir oğlana bakıp geleyim. Hey! Sen?
Merhaba.
Ne işin var senin burada?
Şey ben bir işim vardı burada. Geçerken...
Burası öyle geçilecek bir yer değil. Doğruyu söyle. Eğer hala Mustafa'nın peşindeysen.
Hayır. Kimseye bulaşmak niyetinde değilim. O kadar çok anlattı ki buraları, merak ettim sadece. Görmek istedim. Hem duruşma için geldim zaten. Yarın dönüyorum.
Ne duruşması? Fatmagül'ün duruşması mı? Mustafa da onun için mi geldi?
Hadi iyi akşamlar.
Dur! Cevap ver. Onun için mi geldi? Siz hala birlikte misiniz?
Hayır. Duruşmada gördüm. Artık hayatında değilim. Yarın gidiyorum buradan. Hatta belki bu gece giderim. Vallahi. Hoşça kal teyze. Mustafa'ya beni gördüğünü bile söyleme. Benim hesabımı keser misiniz şimdi? Ayrılıyorum.
Yarın sabah çıkış yapacaktınız.
Karar değiştirdim.
Niye bu kadar erken gidiyorsun? Güneş bile doğru dürüst başını kaldırmadı daha.
Vakitlice İstanbul'a varayım, işim var.
Baban da görseydi seni.
Boş ver, uyandırma. Para bıraktım televizyonun yanına.
İstemiyoruz biz para falan. Seni istiyoruz. Dön gel artık buraya Mustafa. Bırak İstanbul'u, dön gel.
Bir şeyler yapacağım. Hakkını helal et anacığım.
Helal olsun.
Ne o? Bir daha hiç gelmeyecekmiş gibi konuşuyorsun.
Yani yola gidiyorum.
Allah'a emanet ol.
Hoşça kalın.
Dikkatli sür.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.